Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün biliyorsunuz ki turnuva kısmında Legendary'nin sonsuz iksiri var ve buradaki evrimli elektro ejderhadan da görebileceğiniz şekilde bugün bir şeyler deneyeceğiz. Öncelikle şuradaki iki yıldızlı ödül alayım. Videoda var ya bak, videoda yemin ederim bunlar geldiği yıldızda kalıyor ya. Abi spoiler verdik. <laughs> Tamam. Neyse, hızlı bir şekilde sizi tutmadan maça geçelim. Ve şunları demek istiyorum. Video hoşunuza giderse videoyu beğenebilir ve kanalda hoşunuza giderse kanalda abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi elimizde ne var ne yok spamlama çalış diyoruz. Şöyle güzelinden bir roket attık. Sadece şifacıya roket atan rakibe de dersini vermiş olduk roketin nasıl atılacağı konusunda. Derken bir evrimli elektro ejderha artı üstüne zehir geldi. Şimdi şöyle bir roket daha atalım. Çok güzel temiz bir roket oldu. Evrimli cellat oynuyor. Biraz sıkıntı olabilir. Şimdi evrimli elektro ejderhayı şuradan attık ve şöyle bir kasırgayla çektik. Burada sıkıntı olan bir şey varsa o da rakibin bir roket daha mı atsak? Buraya bir roket daha attık. Çok güzel, çok temiz. Ay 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 ay, zehir oynaması. Evet, şimdi şöyle bir fişekçi. Bir fişekçi daha atmaya gerek var mı bilemedim. Ama zehirleniyorlar sanırım orada derken zehir bildiğim fişekçinin üstüne atmış. Ya zehir harbi sıkıntı olur. Roket oynuyorlar tamam okey de zehir harbi sıkıntı olmuş olabilir bize birazcık. Şöyle bir kasırga. Şöyle bir roket. Roketi de varmış üstüne üstlük. Lan hem zehir hem roketle oynamazsın. Şu fişekçi bizi bir tık bitirmiş olabilir konumundan dolayı. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şöyle evrimli ejderhaya roket. Şöyle bir evrimli fişekçi. Şöyle topladık hepsini. Şöyle bir iksir golemi. Lan zehir tamam, roket tamam da zehir neden oynarsın? Zehir neden oynarsın? Kaosun başlangıcı olabilir. Şöyle soldan bir iksir golemi çaktırmadan gidiyor. Gayet güzel. Şimdi şuraya şöyle bir roket atıp ve hepsini toplamamız. O evrimli elektro ejderha bizdenmiş. Onları fark etmedik. <laughs> Tamam, olur öyle şeyler. Fişekçiye bir şifacı. Şöyle bir iksir golemi daha. Şöyle bir evrimli elektro ejderha da. Bunları topladık. Şuradan bir fişekçi attık. Hop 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 hop. Şöyle bir iksir golemi hop hop. Roket çok güzel, çok temiz. Baskıyı kurduk. Rakip baskıyı içinde hissediyor olabilir. Tamam tamam, güzel bir iksir golemi. Bir iksir golemi. Şöyle bir kasırga. Şöyle de bir roket. Şöyle bir buz büyücüsü. Şöyle bir şifacı. Sağ taraftan da güzel bir kombinasyon gidiyor. Şöyle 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 derken baskıyı biz ele aldık. Buz büyücüsü kasırgayla attık. Şunlara şöyle bir roket. Şifacı, kasırga, ikisini aynı anda tutamayan rakip büyük bir şoka uğramış olmalı ve burada sanırım 3 tacı bize verecek mi? 1400'müş kulemizin canı, gayet güzel. Oh.
Çok iyi bir şekilde çevirdiğimizi söyleyebilirim. Bunun olayı soldan çaktırmadan çaktırmadan o şeyi atmak. İksir golemini atmak. Bu arada sezonun bitmesine ne kadar var ona da bir bakmak istiyorum. 3 gün 16 saatimiz var. Kaç madalya olduğumuzu bilmek isterseniz 1628 madalyadayız şu an. Şöyle klanda bakalım. Aynen 1628 doğrulayabiliriz. Elimizden geleni yapıyoruz. Biliyorsunuz ki 1200'lerden falan buralara geldik. O yüzden biraz zorlanıyoruz oynarken. Çekişmeli maçlar geçiyor. Şimdi hızlı oyuna girdik. Elektro ejderhayı attık. Evrimi dönmesi açısından o boss haydut biraz sıkıntı olabilir. Şifacı. Dart Goblin'i. Ooo, İksir golemi attık hemen hızlı bir şekilde. Zehri sol tarafa harcamayı tercih etti. Derken şöyle şöyle topladık orayı. Sağ tarafa da attı. Sol. Oğlum ne oluyor da? Ne oluyor da? Güzel bir roket mi oldu acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama şu tek bilmem gereken şey varsa o da buraya bir roket daha atmam gerektiği fakat kasırgayla atmam gerektiğini düşünüyorum. Şöyle roket ve şöyle bir kasırga. Her şeyi topladık oraya, tak. Sol tarafa ne olmuş? Dart Goblinleri sol tarafa bir işgila etmiş. Boss Haydut ölmediği sürece tekrar gelmemesi kadar güzel bir şey olabilir mi bilmiyorum. Fakat şuraya bir şöyle roket atmak istiyorum. Şuraya bir iksir golemi, bir şifacı. Şunları şöyle alalım. Şöyle yapalım. Şöyle de yaptık. Tamam, Dart Goblinlerin orada ölmesi lazım. Şifacı, iksir golemi devam ediyoruz. Şifacı, fişekçi. Lan ne attığımı ben de bilmiyorum. Neyse bas gitsin mantığıyla ortada çok fazla şifacı birikti. Şöyle buz ruhu. Lan buz ruhu kullanmıyoruz bile. Ulan nasıl salladık? Tamam fişekçi, elektro ejderhalara bak. Elektro ejderhalara bak. İksir golemi, iksir golemi. Bir şifacı. Bir fişekçi. Evrimli elektro ejderha, buz büyücüsü. İksir golemi. İksir golemi. İşte bu. İşte bu benim oğlum. Şuraya bir bak. 2, 4, 6 tane elektro ejderha. 2, 4, 5 iksir golemi. <laughs> Tamam. İksir golemi kaosumuz güzeldi. Evet, birkaç farklılık yapmayı düşündüm fakat aklıma bir şey gelmedi. O yüzden kaosun içerisindeki son maçımızı da atalım. Yine rakip bekliyor şu an. Elektro ejderhayı oradan attı. Cellat geliyor. Buradan fişekçi attık. Şöyle şu maden köstebek mi? Of! Çok temiz be. Çok temiz, gerçekten çok temiz. Sadece o roketin gidişini izlemek istedim. Fişekçi bir tık kötü mü oldu acaba diye düşünmüyor da değilim.
Şöyle alalım. Şöyle şimdi bu taraftan bir atak gerçekleştirelim. Yalnız cellat kuleyi ne vurmuş be. Tamam, güzel. Sağ tarafı tamamıyla salmış bulunmaktayım. Sol taraf çok boş gözüktü gözüme. Rakip tarafından. O yüzden sol tarafa doğru ilerleyeceğim. Şimdi oraya bir şey atacağız. Kasırga roket atacağız. Önce roket sonra mı kasırga atmamız gerekiyor? Neyse, bir şekilde hallettik. Şimdi aynı şekilde buraya şu şekil bir kasırga atacağız. Tamam, gayet güzel. Buz büyücüsü, iksir toplayıcısı, evrimli elektro ejderha, fişekçi, bir fişekçi daha, bir şifacı daha, bir kasırga daha, bir buz büyücüsü daha, bir iksir golemi daha, bir iksir golemi daha, bir fişekçi daha, bir şifacı. Oğlum o kadar şey attım, nasıl bitmedi hala? <laughs> Lan iksir golemi oynamayı sevdiğim tek yer burası olabilir. Gerçekten aşırı zevkli. Yalnız video çok kısa olmuş. Ne yapsak ki ya? 9 dakika. 3 maçı 9 dakikada atmışız. Bir maç daha atalım. Biraz daha sakin mi oynayalım? Ya da sağlı sollu oynayalım. Dur bakalım. İksir golemi sağ. Fişekçi sola. Bak bir kart sağ, bir kart sola atacağım. Sağ, sol. Sağ, sol. Sağ, sol yapacaktım da. Şöyle. Of, çok güzel, çok temiz. İksir golemi sağ, iksir golemi sol, kasırga sol. Fişekçi çok ortadan kaldı. Neyse bir şey olmaz diyoruz. Şöyle bir roket. Şöyle bir buzcu. Şöyle bir iksir golemi. Şöyle bir kasırga. Şöyle bir fişekçi. Şöyle bir evrimli elektro ejderha. Şöyle bir roket. Sağ tarafta durumlar nasıl? Sağ tarafa da bir roket. Şöyle bir buz büyücüsü. Şöyle bir iksir toplayıcısı. Oyalaması açısından şöyle bir fişekçi. Şöyle bir elektro ejderha. Şöyle bir kasırga. Şöyle bir şifacı. Aman be. Oyun biraz dursa burada, bir sakinleşse. Burada bu. Buraya bir kasırga, bir roket. Of aman Allah'ım, roketin güzelliğine bak lan. Roket şöyle düşüyor ya. Yalnız zehirin içine fişekçi attım. Oo, bitmiş lan oyun. <laughs> Lan deste var ya, çok iyi. Onun turnuvası gelecek mi acaba? Harbi çok iyi. Harbi çok iyi. Turnuvası gelse de biraz oynasak. Aa, varmış lan. Yokmuş. Daha başlamamış. Ama olacakmış. Tamam, turnuvasını oynarız. Gayet güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bizim bence şuradan bir desteği 7x'te oynamaya çalışalım. 2-6 var elimizde. 2-6'yı 7x'te oynayabilir miyiz? Gerçi bunu yok yaptıydı. Bunu yapmayalım. Mezarlık destesini oynayalım 2x'te. Gerçekten zor olacaktır. Öküz gibi savunma yapmamız gibi. Bak, savunmamızı geliştireceğiz. 7x'te mezarlık oyun. Eğer mezarlık oynuyorsanız girin abi buraya, savunmanızı geliştirin. Daha iyi geliştiremezsiniz savunmanızı. Şövalye, yavru ejderha, buz büyücüsü, Kafes. Kötü bir tehlike sezdim orada. Zehir. Şövalye. Yavru ejderha. Kasırga. Mezarlık. Buz büyücüsü. Zehir. Şövalye. Yavru ejderha. Barbar varili. Kasırga. Zehir. Lan şifacılar zehiri hiç yapmıyor ya. Abi o kadar engelliyorlar ki şifacılar zehiri. Roket lazım. Roket. Yalnız kafes. Zehir. Lan <laughs> lan lan. Barbar varili. Kafes. Kasırga. Zehir. Ya şifacılar bu kadar engellemesi normal mi? Normal mi? Hiç damage almıyorlar zehirden. Kafes, mezarlık, kasırga, zehir. Bu kadar toksik <laughs> oyuncu olamaz. 7x'te bile toksiklik yapıyor adam. Kafes, buz büyücüsü, zehir, barbar varili. Ne atmış oğlum? Adamı ne oyaladık la? Oha, kaç şifacı var orada? Orada var ya en az 8-9 şifacı var bu arada. Oha. Bir tur daha oynayacağım. Bir dakika. Bir tur daha oynayacağım. Bir tur daha. Bir tur daha. <laughs> Şimdi kafes, barbar varili, zehir, yavru ejderha. Hemen atağımızı yaptık. Buz büyücüsü, şövalye. Bu arada sanırım yanlış anlamadıysam burayı klonlayacak. Bir kafes daha. Bir zehir. Bir mezarlık. Barbar varili. Bir kafes daha. Bir yavru ejderha daha. Bir mezarlık daha. Bir buz büyücüsü daha. Bir zehir daha. Bir şövalye daha. Bir kafes daha. Bir buz büyücüsü daha. Bir zehir daha buraya. Bir barbar varili daha. Bir mezarlık daha. Bir şövalye daha. Kafesi nereye attık? Elim kaydı. Lan! Hadi! Aa! Lan ne vurdu o kadar? O kadar ne vurdu? O kadar ne vurdu? Lan ne ara o kadar damage yedik? Oha lan lan. Klonu var mıydı bu arada? Klonu yokmuş da bu benim aklıma çok iyi bir fikir getirdi. Hemen hemen onu ayarlayıp geleyim. <clears throat> Tamam, ayarlayıp geldim. Rakip ana kuleye full fıçı atacağız. Şimdi olay bu. Kalanıyla da savunmayı deneyeceğiz. Kulübü almadık. Bizi bozarsa o bozar. 1 1 1 1 1. Oku var abi. Şeye bak.
Lan ya cellat oku falan var ya oğlum, izlemek düştü sadece. Au! Au! Nefesler tutuldu, nefesler tutuldu, savunmaya yattık. Ya okun neden var? Okun neden var ya? Lanet olası adam, okun neden var? Hayır, Dart Goblinlerin arka arkaya attık ya. Lan zehirli Dart Goblin orayı tutardı. Orayı tutarsa zaten zehirli Dart Goblin tutardı. Şu an burayı tutmamızın imkanı yok Şakir. İki gofrete maçı sattık Şakir. Oğlum adamın neden oku var? <laughs> Burada emoji atan adamları da anlamıyorum. Çok garip. Helal olsun. <laughs> Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Adamın hem oku var hem cellatı var. Bak fişekçiye okeyim ama ok cellat falan. Şimdi köprüden bir Dart Goblin'i attık. Bir şey attık bak. Yine aynı deste. Bak başka deste oynamıyorlar. Oo, oo. Oo, oo, oo. Ya zehir attı ya. Hayır ya, hayır ya. Lan bir savunma da, bir savunma da, bir savunma da. Kim daha adam? Onu görelim, bir savunma da. Kimmiş daha kral adam, onu görelim. Oğlum emoji niye atıyorlar? <laughs> Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Güzel maçlar, güzel zevkli oyunlar oynadık. Harbi eğlenceliydi. Rakipler <laughs> tilt oldu ya, o koparttı beni. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalda hoşunuza gittiyse kanalda abone olabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.